Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü aracımız Citroen C4 1.6 HDI otomatik vites arkadaşlar. Aracımızın arızası şudur. Araç CAN bus hatası veriyor. Neyle ilgili? Otomatik şanzıman beynimizi görmüyor arkadaşlar. Daha önce bu aracın soketi şöyle gösterelim. Yakınlaş. Soketi işlem görmüştü. Soketinin tırnaklarına artık düzeltmeye çalışmışlar ama işe yaramadı. Daha önce de bir soket takmışlar. Soketi takarken gördüğünüz gibi böyle kablolama işlemleri yapmışlar. Kabloyu yaparken de bant koymuşlar. Biz şimdi yeni bir soket aldık arkadaşlar elimize. Sağlam, sıkıntısız. Yaparken de bunlar gibi bantlı bir şekilde yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi makaronlarımızı tek tek kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bağlantısını yapıyoruz. Şimdi bir tane örnek gösterelim sizlere.
Lastik farkı var. Vitesini yavaş
İğnemizi yapalım.
Nasıl yarış yapılır? Hem yavaşladım hem yarış yapar.
Şu şanzıman beynini koyalım. Bir tane makaron alalım. Kaç numaralı pindi? 3 numaralı pinimizi takacağız.
Al direksiyon bakayım. Al direksiyon bakayım. Abi karışma. Sen onun gibi işini sen karışma. Sana
Bu şekilde makaronun üstüne getiriyoruz. Daha sonra çakmakla yakıyoruz arkadaşlar. Bir de bu araçta arkadaşlar şöyle bir hata yapmışlar. Bu aracın işte soketinden değil de şanzıman beyni arızalı gibisinden düşündüler. Biz de şimdi soketi yeniledikten sonra emin olacağız. Biz de emin değiliz ama çıkma bir tane şanzıman beyni alınmış arkadaşlar. Şanzıman beyninin kodlarına baktığım zaman kesinlikle aynı değil arkadaşlar. Farklı bir şanzıman beyni. Otomatik şanzıman araçlarda şanzıman beyni sökülüp farklı bir araç, farklı bir beyin takıldığında, şanzıman beyni takıldığında mutlaka kodlanması gerekiyor arkadaşlar. Şu an üzerindeki kendi orijinal olduğunu söylediler. Sıvı almış. Üstünde bir tane entegre değiştirmişler. Artık ne kadar çalışacak çalışmayacak bilmiyorum. Yeni ikinci el bir tane, daha doğrusu yeni değil de ikinci el bir tane almışlar. Eğer bu çalışmazsa ben diğerini takacağım, kodlamasını yapacağım. Ondan sonra aracımız zaten çalışacak. Aracı arıza sorgulamaya girdiğimizde şanzıman beyni araçta varmış gibi gözükmüyor arkadaşlar. Şanzımanı görmediği için aracı da N konumunda, yani boş konumda görmüyor ve aracımız çalışmıyor. Hiç kontak çevirmiyor arkadaşlar.
Bir de bunun haricinde yolda kalan işte arızası, aracı çalışmayan arkadaşlar için de bir püf noktası bir bilgi verelim arkadaşlar. Aracınızın fren müşürü arızalandığında otomatik vites araçlarda vites konumunu göremeyeceği için aracınız çalışmaz, bilginiz olsun. Yolda kalırsanız fren müşürünü sökün. İki tane kablosu var. İki tanesi beyne gidiyor, iki tanesi frenlere gidiyor. Beyne giden kabloları birleştireceksiniz arkadaşlar. <coughs> Fren ışıklarını yakan o kadar önemli değil. <coughs> Aracınız zaten çalışacak ondan sonra. Yeni videolarla tekrar karşınızda olmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmanız, bana saygı duymanız. Soru soracak arkadaşlara buradan sesleniyorum. Soru sormak istiyorsanız öncelikle mutlaka kanalıma abone olmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.